Sınırdaki patlamanın perde arkasına tanık olmak üzereyiz. Türkiye yeni bir operasyona mı hazırlanıyor? Bunları tamamen silmenin vakti geldi. Hazır mıyız? Terör ve güvenlik uzmanı Abdullah Ağar, A Haber'e konuk oldu. Ağar, Memleket Meselesi programında Türkiye'den üst düzey yapılan görüşmelerin şifrelerini ve Irak'ta yaşanan patlamanın perde arkasını değerlendirdi. P K K'nın hayali Sincar'da yeni kandil kurmak, yani yeni bir terör koridoru. Bu kapsamda Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da geçtiğimiz günlerde Irak'a önemli bir ziyaret gerçekleştirdi. otuz altı saat içinde dokuz önemli görüşme yaptı. Bu Sincar'a operasyon sinyali olarak yorumlanabilir mi? Terör ve güvenlik uzmanı Abdullah Ağar, A Haber'de yayınlanan Memleket Meselesi programında Türkiye'den üst düzey yapılan görüşmelerin şifrelerini ve Irak'ta yaşanan patlamanın perde arkasını yorumladı. Ağar, Türkiye size her türlü desteği vereceğim. İster müşterek harekat yapalım, siz kendiniz harekat yapın, ben size destek vereyim. İstihbarat, lojistik destek vereyim, eğitim desteği, her türlü desteği veririm. İsterseniz nokta operasyonlar yapalım ama bu örgüt sizi parçalayacak. Öncelikli olarak Barzani yetersiz kalıyor. Bunu görüyoruz. altmış beş bin tane peşmergesi var. Karşısında yüz otuz bin terör örgütü P K K gücü var. Öte yandan Irak merkezi hükümeti son derece istikrarsız bir pozisyon üretiyor. Bu açılardan bakıldığında yeni bir dizaynın gerekçelerini oluşturmak üzere yapımı bir patlama olduğu Irak çok net. Türkiye'nin terörle mücadelede bir ön alma arayışı var. Türkiye'nin yapmış olduğu ziyaretten sonra hem bölgesel yönetimine hem de Irak merkezi hükümetine her türlü desteğe varım şeklinde çok net mesaj verildi. Çünkü Türkiye terör örgütünün jeopolitik denkleminin bir parçasına dönüştürüldüğünü çok iyi görüyor. Bölgedeki ülkeleri nasıl parçalayacağını, Türkiye için nasıl bir tehdit olduğunu, tehdit üreteceğini çok iyi görüyor.
Türkiye'nin bir ön alma arayışı var. Diyor ki, sizi desteklerim. Eğer yapmazsanız ben mücadelemi tek başıma yaparım. Ve siz bu mücadeleyi tek başıma yaparken bana hiçbir ses çıkartamazsınız. iki bin yirmi bir yılı Irak'ı çok konuştuğumuz bir yıl olacak. Türkiye'nin Sincar üstünde koyacağı etki son derece jeopolitik bir etki olarak kendisini gösterecek diye konuştu. Kanal yedi Ankara temsilcisi Mehmet Acet, Haber yedi için kaleme aldığı P K K'ya karşı Sincar operasyonu başlıyor mu adlı köşe yazısında Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Genelkurmay Başkanı Yaşar Güler'le birlikte Bağdat ve Erbil'e yaptığı kritik ziyaretlerin perde arkasını değerlendirdi. Acet yazısında Sincar'da P K K'nın başlattığı çekilme oyununa değinerek Türkiye'nin bu ziyaretinin önemine vurgu yaptı. Acet, Bakan Akar'ın Erbil'de sarf ettiği sözleri değerlendirirken, Bakan Akar'ın konsolosluktaki söylediği sözler yakın bir zaman diliminde P K K'ya karşı yeni bir operasyonun habercisi gibi ifadelerini kullandı. Olası operasyonun ne zaman ve nasıl başlayacağına dair herhangi bir açıklamanın olmadığını belirten Acet, peki böyle bir operasyon ne zaman yapılabilir? Bu konuda herhangi bir açıklama yapılmadı. Yapılmasını da beklememek lazım zaten. Ancak askeri terminolojide önemli bir yeri olan cemrelerin düşmesini akılda tutmakta fayda olabilir dedi. İşte Mehmet Acet'in o yazısı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Genelkurmay Başkanı Yaşar Güler'le birlikte Bağdat ve Erbil'e kritik bir ziyaret gerçekleştirdi. Böyle bir ziyaretin odak noktasında Irak topraklarından Türkiye'ye yönelen P K K tehdidine dönük faaliyetlerin, muhtemel operasyonların olduğu aşikar. Bakan Akar'ın Türkiye'nin Erbil Başkonsolosluğu'nda yaptığı basın açıklamasında söyledikleri yakın bir zaman diliminde P K K'ya karşı yeni bir operasyonun habercisi gibi. Özellikle şu cümleye dikkat. Önümüzdeki dönemde Türkiye-Irak, Türkiye-Erbil işbirliği terörle mücadele konusunda çok önemli bir takım gelişmelere sebep olabilecek. Yaptığı görüşmeler sırasında anlattıklarının muhatapları tarafından dikkatle dinlenildiğini ve not alındığını vurgulayan Akar, bu görüşmelerin yakın bir zamanda araziye olumlu şekilde yansıyacağı görüşünü şu sözlerle anlattı. Onların da bizimle benzer şekilde düşündüklerini gördük. Önümüzdeki günlerde ne yapılacağı konusunda kendileriyle konuştuk, görüştük. Yapacağımız çalışmaları sürdüreceğiz. Karşılıklı heyetler arası görüşmelere devam edeceğiz. Bunların da kısa zamanda araziye çok olumlu şekilde yansıyacağına inanıyorum. Son birkaç yıldır P K K'ya yönelik sınır içi ve sınır ötesi operasyonlarda büyük başarılar elde edildi. Özellikle insansız silahlı ve silahlı hava araçlarının denkleme girmesiyle birlikte örgüt militanlarının başlarını kaldıramayacak hale geldikleri biliniyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Kanal yedi'de yaptığımız bir programda bu durumu boks ringinde yediği yumruklara köşeye sıkışıp kalan bir boksörün durumuna benzetmişti.
Geçen sene bahar aylarında korona salgını ortaya çıkıp yayılım gösterince P K K'ya karşı planlanan askeri operasyonlar bütünüyle hayata geçirilemedi. Ancak bu durum terörle mücadeledeki kararlılıktan geri adım olarak anlaşılmamalı. Özellikle Sincar ve Mahmur bölgesindeki P K K yapılanmasının Ankara'yı uzun süredir rahatsız ettiği ortada. Bir süre önce bu bölgedeki P K K'lıların Sincar'ı boşalttıkları yönünde bir takım iddialar da öne sürülmüştü. Ancak bunun Ankara'nın kararlılığını kırmak için gündeme getirilen bir kandırmacı olduğu hemen anlaşıldı. Dolayısıyla Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Bağdat ve Erbil ziyaretlerinde verdiği mesajlardan anlaşılıyor ki, Kuzey Irak'taki P K K hedeflerine dönük etkili bir operasyon için şartlar elverişli hale gelmiş gözüküyor. Peki böyle bir operasyon ne zaman yapılabilir? Bu konuda herhangi bir açıklama yapılmadı. Yapılmasını da beklememek lazım zaten. Ancak askeri terminolojide önemli bir yeri olan cemrelerin düşmesini akılda tutmakta fayda var. Çok eskilerden beri Anadolu'da cemrelerin havaya, suya ve toprağa düşmesi baharın ilk müjdesi olarak bilinir. Cemrelerin ilkinin takriben bir ay sonra havaya düşeceğini bir bilgi olarak ekleyelim. Ama illaki cemrelerin düşmesi beklenmeyebilir. Afrin'e Zeytin Dalı Harekatı'nın üç yıl önce yirmi Ocak'ta başladığını hatırlatmak isterim. Türkiye'nin bölgede istihbarat bakımından da etkin olduğu bilinen bir gerçek. Deyim yerindeyse kuş uçsa Ankara'ya hemen haberi ulaşıyor. Suriye'de olduğu gibi Irak'ta yapılacak operasyonlarda da askeri başarısı ciddi bir avantaj sağlıyor. Diğer yandan Kürt bölgesel yönetiminin son dönemde P K K ile arasının açılması da operasyonun önünü açan faktörler arasında sayılabilir. Bakan Akar'ın onların da bizimle benzer şekilde düşündüklerini gördük şeklindeki sözlerinin tekrar altını çizelim. Sincar, terör örgütü P K K'nın militanları için bir yaşam alanına dönüştüğü ikinci Kandil olmuştur demekte bir sorun olmasa gerek. iki bin on dörtte DAEŞ terör örgütünün düzenlediği baskınlarla yedi yüz bini aşkın Ezidi'nin terk etmek zorunda kaldığı bu kent ve kutsal saydıkları Sincar Dağı, diğer adıyla Şengal, bir süre sonra terör örgütü P K K'nın Suriye operasyonunu yönettiği merkez haline dönüştü. Türkiye Hendek operasyonlarıyla oyalanırken, İran'ın paramiliter güçlerinin komutanı Kasım Süleymani, bin dokuz yüz doksan dörtte Türkiye sınır hattından Kandil'e taşıdığı P K K'ya ikinci adres bulmuştu. İran'ın Kandil'den sonra Suriye'deki operasyonlarının sınır muhafızlığını yapmak üzere P K K'nın yedi önemli grubunu iki bin on dörtte Sincar'a taşıdı. İşte o günden sonra ne Suriye iflah oldu ne de Ezidilerin kutsal saydığı Sincar. P K K zamanla İran'la Amerika arasında dengeleyici ilişkiler kurmayı başarınca Suriye'de Amerika ile işbirliğine girdi.
Kandil'de de İran'ı Sunni kökenli El-Kaide gibi örgütler başta olmak üzere İran muhaliflerine karşı korudu ve sınır muhafızlığı yaptı. Ancak Sincar önemliydi ve terör örgütü P K K bu yeni yuvasında hem Amerika'yı hem de İran'ı idare etti, memnun etti. DAEŞ'in varlığı ve Şii grupların bölgede DAEŞ'e karşı savaşıyor olması, P K K'yı terör örgütü olarak tanımasına rağmen Amerika'nın bu girift ilişkiye sessiz kalmasına neden oldu. Dört yıldan bu yana Irak merkezi yönetimleriyle yapılan her görüşmenin ilk ana maddesi Sincar oldu. Türkiye rahatsızlığını her seferinde dile getirdi. Ancak Iraklı muhataplar önceliğimiz DAEŞ. Zira radikal örgüt ülke topraklarımızı bölüp dünyaya terör ihraç edebileceği bir devlet kurmaya çalıştı yanıtını verdi. Resmen DAEŞ'in soykırımına maruz kalan binlerce Ezidi toprakları DAEŞ'ten alınıp P K K'ya teslim edildiğinde de evlerine dönemediler. P K K ise Y B Ş adı altında küçük bir Ezidi gruptan oluşan silahlı güç kurarak diasporadaki Ezidileri hem maddi hem de duygusal anlamda sömürmeye başladı. Geriye ise hala evlerine dönemeyen binlerce Ezidi kaldı. Bugün P K K'nın Sincar ve Sinuna bölgesinde militanlara silahlı eğitim verdiği beş üssü, bir drone eğitim merkezi ve üç lojistik üssü var Irak-Suriye hattında. Bugüne kadar Türk Silahlı Kuvvetleri P K K'nın Sincar'dan sorumlu iki önemli ismini SİHA operasyonları aracılığıyla öldürdü. Türk Silahlı Kuvvetleri yedi ayrı zaman diliminde P K K'nın Sincar ve Mahmur bölgesindeki kamplarına yönelik havadan operasyonlar gerçekleştirdi. Ancak P K K bitmedi. Zira P K K'nın Sincar'daki faaliyetlerine İran ve Amerika eş zamanlı destek veriyordu. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.